Ulusal
Ayırdığın, bir zamanlar beraber yürüdüğün ulusalda ben dört sene çıktım.
Ben hiç olmazsa Fethullah Gülen gibi şerefsizlerle aynı yolda yürümedim.
Tamam abi Allah aşkına.
Siz şu anda yürüyorsunuz.
Ha, kimle?
Abi yürü neyse ama
Şu an Fethullahçılarla beraber aynı partiye, aynı adaya oy veriyorsunuz.
Kimle yürüyorum? Kim kim yürüyor?
Tamam, Fethullahçılarla aynı adaya oy verenler şerefsizdir.
yok Allah aşkına. Neyse uzaklaştım ya.
Bak, iki bin on dokuzda, iki bin yirmi dörtte
Fethullahçılarla aynı adaya mı?
E nereden geldik buraya?
Fethullahçılarla, Fethullahçıların desteklediği yerel mahalli adaylarla ve partilerle aynı adaylara oy verenler şerefsizdir.
Ben de
Fethullahçılarla beraber aynı siyasileri destekleyenler, P K K'lılarla birlikte aynı siyasileri destekleyenler şerefsizdir, namussuzdur.
işte ben bunun hepsini
Tamam.
Hiç
alırım ve
Tamam.
yapamazsın.
iade ederim.
Tamam abi.
Edemezsin çünkü bende böyle bir şey yok.
Ettim. Ettim.
Ya bir şey yok bak.
Onu o kimin kime oy
Gerek.
Fethullahçılar bizi devirmeye çalıştı.
verdiği beni ilgilendirmez.
Bak bir dakika bir dakika. Ben, ben ikiniz de
Beni kimin gerçekten şerefsiz olup
Tamam,
bak ben bir dakika.
olmadığı ilgilendirir.
söylüyorum.
Ben
Fethullahçılarla beraber aynı belediye başkanı
ha, dur. Ben ikinizi de tanıyorum. Dur.
O, fe, o
adayına oy verenler
Ben
Fethullahçılarla, o Fethullahçılarla siz
şerefsizdir.
abi
Ya söylüyorum.
yıllar yılı insanları bo balyozlarda bilmem nelerde
Tamam, katılıyorum.
bak bir dakika bir dakika bir
Şu
içerilere tıkmış olan
dakika.
anda sen berabersin diyorum.
adamlarsınız.
Tamam değil değil. Bir saniye dur.
Şerefsizsiniz işte o zaman.
Bak bak bak.
Bak bir dakika bir dakika.
Ben sana demiyorum, sen bana
Deme deme deme.
Sen bana diyorsun ama
diyorsun ama. Demiyorum sana.
Deme deme.
kıvırarak söylüyorsun.
Tamam ya.
Yok, açık söylüyorum.
E ben veriyorum.
Fethullahçılarla aynı adaya, aynı adaya oy veren şerefsizdir diyorum.
Bak bu doğru değil. İkinizin de şeyi yok ya. Bak bir dakika müsaade et bana.
Ben vermiyorum.
Mustafa abi müsaade et.
P K K'lılarla aynı adaya oy verenler, müsaade
Müsaade. Müsaade.
Sen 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 zaten sen zaten sen zaten şerefini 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 satılığa çıkarmış adamlarla çalışıyorsun.
etmiyorum. Bir dakika yeter. Madem ki bağıran kazanıyor. Fethullahçılarla, P K K'lılarla, ya Ümit abi maaşın kadar şerefim var.
Yapma abi. Yapmayın Allah aşkına.
Korkusuz
Aa çok güzel.
Yap, yapmayın,
tabii.
Bana bunu bin dokuz yüz
yapmayın, yapmayın.
Tabii tabii.
doksan beşte Melih Gökçek söylemişti.
Tabii. Bak, maaşın kadar.
Maaşın kadar konuş demişti.
Evet.
Yapmayın. Bak bir saniye.
Ama ama ben
Bak maaş aldığım yere
Abi ya gerek yok.
ben
senin putuna saldırıyorum.
Gerek ya gerek yok.
Bak, bak bu derece kaba olmak istemezdim.
Ben bir şey söyleyeceğim. Ya gerek yok.
aa, çok küçülüyorsun ama.
Ama o aldığım maaş, bak loser bir
Çok
Gerek yok.
gazetecisin.
küçül. Sen
Vallahi gerek.
İyi bir insansın.
Ümit abi gerek yok. Bir dakika
sen loser siz
Ümit abi,
ya. Dur
olacaksınız.
iyi bir insansın, loser bir gazetecisin.
reklama gidelim ya. Reklama gidelim. Bir dakika bir dakika.
Loser bir
Deme.
Ben loser değilim.
gazeteci.
Deme deme deme.
Kazanan benim oğlum.
Bitmiş bir gazetecisin.
Deme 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 deme.
Kazanan benim.
Erdoğan'la Rasim yalvardı da Beyaz T V'den kovulmadın.
Çünkü
Hayır ya deme deme öyle.
Beyaz T V tabii.
kim yalvardı ya?
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Nasıl anlattın ya burada kuliste anlattın bize.
Kime yalvardın sen ya?
Ama neyse tamam kapat.
Rasim bak yalancıya küfür ederim burada.
Doğru da ya.
Hayır bir dakika, kime yalvardın sen ya?
Ya, ya canlı yayında değiliz. Tamam kapat. Abi bu şeyi abi iş çığırından çıktı. Allah'tan banttan yayın yapıyoruz. Reklama girince de abi dur abi dur bir saniye bir saniye.
Ben yok ben yapmayacağım. Ben e, ben yapmam. Yapmam.
Vallahi ezerim Ümit abi.
Bir saniye. Ya deme öyle deme. Demeyin. De.
Ya ezerim vallahi.
Abi ortada bir şey yok. Niye biz o hale geldik ya?
Şu anda kestik, sorun yok.
Kestik yok.
Zaten demin de kesim kesilmişti ya. Ben reklama
Ben ben bu ben bu ben bu
Öyle var mı? Benim çalıştığım yeri eleştiremezsin.
özel şey açıklama ama.
Senin çalıştığın yerin ben ta gazetenin.
Ben de senin çalıştığın.
Ben, ben çalışmıyorum, ben özgürüm.
Tamam. Ya içeri geç.
Ben
Bir şey yok. Niye biz o hale geldik ya?
Şu anda kestik, sorun yok.
Kestik yok.
Zaten demin de kesim kesilmişti ya.
Ben ben bu ben bu ben bu
öyle var mı? Benim çalıştığım yeri eleştiremezsin.
Özel şey açıklama ama.
Senin çalıştığın yerin ben ta gazetenin.
Ben de senin çalıştığın.
Ben
Kesim kesilmişti ya.
Ben ben bu ben.